on yedi. Birinci Dünya Harbi başlarında Filistin. Önceki bölümde Birinci Dünya Harbi'ne doğru Yahudilere Mezopotamya'da yurt arayışıyla Osmanlı yönetiminde üst düzey görevlerde bulunan Yahudi ve Mason olduğu ileri sürülenlerden bahsedilmişti. Bugün Osmanlı yönetimindeki Yahudi asıllı bakanlarla Birinci Dünya Harbi'nin başladığı dönemdeki Filistin'le ilgili hususlara yer verildi. Yahudiler Selanik'te İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin neredeyse kuruluşundan itibaren içinde yer almış, hatta İttihat ve Terakki Partisi iktidarıyla da önemli makamları işgal etmişlerdi. bin dokuz yüz on üç yılında kurulan kabinede Romanya'da Siyonist bir gazetenin editörlüğünü yapmış olan Bassariye Efendi Kamu İşleri Nazırı, Dünya Siyonistler Birliği'nin delegesi ve İzmir Musevi Cemaati'nin temsilcisi Nesim Mazliyah Ticaret ve Tarım Nazırı, özünün bir Yahudi olduğu pek çok kaynakta ileri sürülen Cavit Bey de Maliye Nazırı olarak görev yapmıştı. Sonuç itibariyle hükümette bu üç bakanın mevcudiyeti sırasında Filistin'de İbre'nin Siyonistler lehinde olması kuvvetle muhtemel olabilir mi? Merak ediyorsanız dinlemeye devam. Falih Rıfkı'nın anlatımıyla Birinci Dünya Harbi öncesinde ve başlarında Filistin. Birinci Dünya Harbi sırasında Suriye-Filistin cephesinde bulunan Falih Rıfkı Atay'ın Filistin'le ilgili gözlemleri şöyleydi. Kudüs sözcüğü Hristiyanlığı anımsatır. Fakat ne Kudüs'te ne de Filistin'de Hristiyanlık diye bir mesele yoktur. Kudüs'ün Hristiyanlığı Ortodoks Petersburg, Protestan Berlin, dinsiz Paris, Katolik Roma ve Anglikan Londra'nın politik sorunudur. Kudüs'ün bölgesel sorunu Yahudi-Arap sorunudur. Bir avuç Yahudi, altı yüz bin Arap. Filistin'in yeni kasabaları ve köyleri Yahudi eseridir. Bu yeni değil, yepyeni bir Filistin'dir. Köylerinde akşamları smoking giyen İngiliz Yahudisi muhtarlık eder, kırmızı yanaklı Alman Yahudi kızları dilijanslar üzerinde şarkı söyleyerek bağdan döner, Müslüman Araplarsa bu efendilerin hizmetindedir. Üzümleri gündelikçi Arap sıkar, şarabını ise semiz Yahudi içer. Eski Filistin'de Arap köyleri toprak yığınıdır. Bahçeler harap, insanlar çıplak, gözler hastalıklıdır. Yahudi Filistin'de kasabalar portakal ormanlarıyla düzenli şoseler frenk incirleriyle çevrilmiştir. Paranın ne büyük kuvvet olduğunu anlamak içinse Filistin kıyılarını ve içlerini Yahudileştiren ve büyük bir Arap mevcudunu çöle doğru süren Siyonist memleketçiliğini görürsünüz. Yeni Filistin'de Almanca, İngilizce, Fransızca, tüm lisanslar konuşulur. Yalnız Yahudi dili olan İbranice, devletin resmi dili olan Türkçe ve çoğunluğun dili olan Arapça görüşülmez. Köylüler orta halli bir dans salonunda boşaltılmış çiftlerle doludur. Çıplak Arap, kapı eşliklerinde yemek artığı ve yarı yenmiş portakal kemirip durur. Bu gözlem üzerine daha fazla ne söylenebilir? Birinci Dünya Harbi sırasında bölgedeki Yahudi, Yunan Patrikliği ve diğer Hristiyanlar arasında da mücadele vardı. Kudüs Patriği Damianos, dördüncü Ordu Komutanı Cemal Paşa'ya Siyonist kolonicilerin Türkleri Filistin'den çıkarmayı planladıklarını şikayetle çoğu Rusya'dan turist kisvesiyle gelen Yahudileri sürgüne göndermenin tek çözüm yolu olacağını, bunun için güçlü Hristiyan desteğinin sağlanacağı vaadinde bulunulmuştu.
Patrick ayrıca Filistin Yahudilerinin Yahudi devletini kurmak için İtilaf devletlerine yardımcı olduklarını da iddia etmişti. Birinci Dünya Harbi çıktıktan sonra dördüncü Ordu'nun yer aldığı Filistin ve Suriye bölgesinde hala İtilaf devletleri vatandaşlığı devam eden Yahudiler için kapitülasyonlar feshedilmiş, yabancı dilde mektup postalama işlemleri dahil pek çok kısıtlayıcı hükümler uygulamaya konulmuştu. Özellikle Rus kimliği taşıyan Yahudilerin iş yerleri kapatılmış, Yafa ve Tel Aviv'den Kuzey Filistin ve Şam karayoluyla intikal ettirilen yaklaşık iki bin Filistinli kolonici Yahudi, Kasım bin dokuz yüz on dört Nisan bin dokuz yüz on beş döneminde deniz yoluyla İskenderiye'ye nakledilmişti. Bu durumu protesto edenler arasında müttefik Almanya ve o sırada tarafsız Amerika'nın Siyonistleri de vardı. Bu ülkelerdeki Siyonistler Rus uyruklu Yahudileri Osmanlı vatandaşlığına ikna için gereken izni almış ve kısıtlamalardan korunmaları için ellerinden geleni yapıyorlardı.